Selamun aleyküm. Bugün farklı bir giriş yapmak istedim. Nedenini bilmiyorum. Beyler, size bir şey göstereceğim. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Tıttırdı Tuncay 2008-2009 sezon forması Tuncay. Önünde böyle. Şimdi bunu giyip geliyorum. Hatta biraz şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Bugün böyle bir giriş yapmak istedim. Bu arada benim Fenerbahçeli olduğumu bütün cümlelerden bilir. Bakın burada Türk bayrağımız var efendim. Burada AV yazıyor reklamı da. Evet. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Arkadaşlar bakın. Bütün YouTuber'ların ve bu ben de dahil içerik bulamadığı zaman çektiği videodur. Tik tok cringe videoları. Bakalım bizi bugün neler neler bekliyor. Bakalım arkadaşlar bizi neler bekliyor. İsterseniz videomuza artık geçelim. Hemen şöyle şuraya alıyoruz ve şimdi arkadaşlar size o videonun analizini yapacağım. Şimdi iyi izleyin. Şimdi arkadaşlar bu dayımız 49 yaşında, her gün kahveye giden ve her gün kafede okey oynayan bir amcamız bu. Acaba bu amcamız, adı İbo olan amcamız, acaba bu videoyu görünce nasıl bir şey verecek? Yani arkadaşlarını bu durumun nasıl açıklayacak? Arkadaşları kesin şey diyecek. Lan İbo, senin geçen videonu gördüm, böyle yatakla yatağa sıçrıyordun. Senin ben beynine ya bugün bir video çekelim dedik yani. Ya tamam, niye gülüyorsunuz? Gülmeyin arkadaşlar. Tamam yaptık bir hata, yüzümüze vurmayın ya. Böyle mi diyecek acaba, çok merak ettim.
Her boka güleydim. Sana kahkaha atardım.
Şimdi bu abimizin de analizini yapayım. Bu bir abi, yani bu evin abisi ve evin abisinin böyle video çekmesi kardeşine kötü örnek olması demek.
Sen gittin ya. Hani sen gittin ya. Bana bir rahatlama geldi. Allah'ım anlatamam. Keşke önceden gitseydin.
Gittin öyle sana intizara.
Şöyle bir laf vardı, bilir misiniz? Tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş.
Okul tuvaletinde sigara içerken kapıya koyduklarımız şimdi Pablo Escobar olmuşlar.
Kalbim ağrıyor. Aa, kalbim ağrıyor.
Cam gibi gençlerdik. Kırdılar, keskinleştik. Silselerdi parlardık ama kalbimiz kırıldı, kalbimiz.
Aga be. Aga be. Yakıştı mı arkadaşlar kombine?
Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur.
Ne oldu lan?
Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya.
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Adam bu ne boktur benim bak.
Video <laughs> kötü yerlere gidiyor.
Fani dünyaya tek geldik tek gideriz.
Biz 3 kuruşa satanı beleşe verir. Yiğitlik yapıyorlar ama hala zalim kullanıyorlar.
Uno, dos, tres.